Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Kayserispor maçını konuşacağız. Fenerbahçe 4-2 kazandı ve lider Galatasaray'la arasındaki puan farkını 1'e indirdi. Tedesco döneminde gerçekten hem Avrupa Ligi'nde hem de lig yarışında ciddi bir noktaya geldi Fenerbahçe böylelikle milli arasına girdiğimiz dönemde. Burada bireysel performansları da konuşacağız. Fenerbahçe'nin oyununu da konuşacağız. Çünkü yoğun fikstüre rağmen oldukça tempolu bir maç oldu, gollü bir maç oldu. Ve Fenerbahçe maçın başından sonuna kadar o temposunu sürdürdü. Burada tabii ki bir önceki Avrupa maçında hafif bir rotasyon yapması da Tedesco'nun bu maça fayda sağladığını düşünüyorum. Özellikle kanat forvetler bakımından, Kerem'in performansı bakımından. Tüm bunları konuşacağız birlikte. Sizin de yorumlarınız eşliğinde her zaman olduğu gibi. Serbest 8'e abone değilsek abone olabiliriz. Videoda beğendiysek beğenebilirsiniz. O zaman değerlendirmeye geçelim. Evet, şimdi maçı konuşalım ama onun öncesinde bugün son saatlerini yaşadığımız gün 10 Kasım. Bir kez daha Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla ve minnetle anıyorum. Buradan da onu belirtmek istiyorum. Şimdi Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde gayet iyi bir konumda. Ligde geçen hafta Beşiktaş derbisinde geri dönüp kazandı. Galatasaray Trabzonspor'la berabere kaldı. Galatasaray bu hafta Kocaelispor'a kaybetti. Fenerbahçe yine bu maçı kazandı. Şu an konuştuğumuz maçı kazandı Kayserispor karşısında ve bir puana düşürdü farkı. Ve fikstüre bakılınca da şimdi Göztepe deplasmanını aradan çıkarttı Fenerbahçe. Beşiktaş deplasmanını aradan çıkarttı. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe Trabzonspor'da içeride oynadı. İkisi de Trabzonspor deplasmanı gidecek. Ama Beşiktaş ve Göztepe deplasmanlarını çıkarmış olması Fenerbahçe'nin bence fikstür açısından da daha ferah bir ortam vaat ediyor. Yani lig yarışında, zirve yarışında Fenerbahçe şu anda oldukça iyi konuma yükseldi tekrar. Onu bir söylemek lazım. Ki sezona başlanırken ciddi olumsuzluk yaşamasına rağmen işte hoca değişti birden, bir açıklama sonrasında Benfica eşleşmesinden sonra apar topar Tedesco kararı alındı. Tedesco kararını alan yönetim değişti. Yeni bir yönetim geldi. Tedesco'ya ne olacak sorusu birkaç hafta sürdü. Ve kadro içerisinde Tedesco aslında oynatmak istediği oyuna tam uyacak profiller bulamamış olmasına rağmen çabayla, emekle bir 11 tutturdu, bir oyun tutturdu. Bu oyun içerisinde artık rotasyon da yapıyor. Başka oyuncuları da kazanmaya çalışıyor. Fred mesela bugün 11'deydi İsmail yokluğunda. Levent'i sol bek rotasyona ciddi şekilde dahil etti. Hatta 2'dir lig maçına Levent'i tercih ediyor. Ve Fenerbahçe buradan işte bu gri ortamdan Belirsiz ortamdan bir anda ferah bir düzlüğe çıktı. Hem yarış anlamında hem de kadroda oyuncularını kullanması bakımından hem de hatta şu da bir düzlüktür. Devre arasında işte transfer yapacaksa da nereye adım alması gerektiği de belli aşağı yukarı. Yani bu da bir düzlüktür. İşte diyoruz ya orta saha lazım, belki santrafor En Nesyri'nin durumuna göre gibi gibi. Yani kim çalışıyor bu sistemde, kim çalışmıyor, kim günden güne daha performansını artırabilir gibi konuları da gayet çözdü Fenerbahçe. Ve bunun da mimarı kim? Tedesco. Yani Tedesco'yu gerçekten tebrik etmek lazım. Böyle bir ortamda çok güçlü bir şekilde gelmediği, getiren yönetimin gittiği bir ortamda hiçbir zaman odağı şaşmadı. Tamamen takıma odaklıydı, tamamen işine odaklıydı. Ya ben nasıl olsa kontratımı yaptım. İşte yeni yönetim feshederse etsin alırım tazminatımı, yoluna bakarım gibi düşünmedi. Ki böyle olması gerekir zaten. Tedesco çok genç bir teknik adam. Yani futbolcu yaşında aslında. Bakılınca bu yaşta oynayan futbolcular var. Çok genç bir teknik adam ve bundan sonrasında da çok şey vaat ettiğini biliyor teknik adam bakımından. Ve Fenerbahçe'yi o da fırsat olarak görüyor. Buradaki çıkışı kendisi adına da fırsat olarak görüyor belli ki. Ki fırsat olarak görmesine gerek yok. Ya iş ahlakı yüksek bir insan hangi mesleği yaparsa yapsın karşılığını vermeye çalışır. Tedesco'da ben en başta bunu görüyorum. İş ahlakı yüksek bir insan yani. Sözleşmemi yaptım ben bu kulüple. Kulüp işte benim hakkımda ne düşünüyor, yeni yönetim ne düşünüyor ya da futbolcu ne düşünüyor orasını bilemem ama ben burada işimi yapacağım. Ben burada ekmeğimi gerekirse taştan çıkartıp bir 11 tutturacağım, bir oyun tutturacağım, yoluma bakacağım dedi ve günden güne de takımı getirdiği noktada ortada açıkçası. Şimdi oyuncu tercihlerine, oyun tercihine gelelim hatta. Şimdi Fenerbahçe tabii ki Fred dahil olunca ofansif tarafta daha etkin bir takım oldu. Fred o eski günlerini andıran direkt paslarını attı. İki tane asist yaptı. Özellikle Kerem attığı kilit pas çok değerliydi. Ve Fred'in işte 11 olmasa bile rotasyonu bir şekilde dahil ediliyor olması ki bazı maçlara belki yine 11 oynamaya devam edecektir rakibin durumuna göre. İşte İsmail burada Edson pozisyonunda da oynayabilir. Daha derinde oynayabilecek, daha size kapalı karşı oynayabilecek savunmalara karşı Fred, Asensio, İsmail orta sahasında tercih edilebilir. Fred biraz daha hani bu ritmini sürdürürse. Onu orta saha rotasyonunda tekrardan kullanabilmek önemli Fenerbahçe adına. Ama geçişlerde mesela aynı şey olmadı. Yani o yüzden diyorum ya, Tedesco bir karar veriyor. Edson İsmail'i tercih edince geçiş fırsatı çok az veren bir takım oluyor Fenerbahçe. Hatta ciddi şekilde rolantiye aldı Pilsen maçı da dahil olmak üzere. Yani orada daha tutucu kalıyor merkez orta sahada. Ama burada Kayserispor'a karşı çok geçiş fırsatı verdi. Mesela merkezde Fred varken. Top rakipteyken Fred'in yine koşu zamanlaması, pozisyon alma konularında çok parlak değildi. Hatta Kayserispor'un ikinci golünde kapatması gereken yere koşmadı Fred. Yani fazla sola doğru kaydı. Yanlış adamı takip etti bence. Merkezde ciddi boşluk bıraktı. Devamında bir kilit pasla gol geldi. Ama bu da bir Zaten hani zorunlu bir tercih ama bu da bir ofansif tarafta Fenerbahçe farklı kıldı. Yani Fred'in merkezde olması, 28 şut attı Fenerbahçe. Çok baskın oynadı, çok hareketli oynadı. Golleri de buldu zaten. Yani maçta öyle çok da riske girmedi. 2 gol yemiş olmasına rağmen 4 tane attı. Pozisyona da girdi Fenerbahçe. O yüzden büyük problem değil. Ama işte orta sahadaki oyuncu seçimleri de bir oyun seçimi oluyor. Geçiş fırsatı vermek mi, rakibi daha kolay aşmak mı? Artık bunu rakibin konumuna göre, durumuna göre Tedesco karar verip bu orta saha seçenekler arasında tercih yapmaya devam edecektir. Ama mesela Fenerbahçe çok yoğun bir fikstürden çıktı. Önemli Avrupa maçları oynadı. Önemli Avrupa maçları oynadı. Stuttgart onlardan biri. Sonrasında önemli bir deplasmana, iki tane önemli deplasmana gitti. Antep, formda Antep deplasmana gitti. Beşiktaş deplasmana gitti. Arada bir tane yine Avrupa Ligi'nin üst sıralarında olan Pilsen deplasmanına gitti. Şimdi içeride Kayserispor milyardan önce. Temposunu ben iyi koruduğumu düşünüyorum. Bu da işte kanat forvetleri dinlendirdi. Mesela işte Kerem'i zaten sağlık raporlarından dolayı işte sakatlığa mal vermemek adına hiç süre vermedi. Yani öyle açıklama yapmıştı ve Kerem'i daha diri gördük gerçekten bu maçta. Nene'yi oldukça diri gördük. O da dinlendirilmişti. Fred biraz kenara alındı. Daha diri gördük Fred'i burada. Mesela işte bu maçta 11 oynayacağı için Avrupa maçında da çok kullanmak istemedi Fred'i hoca. Yani bu dengeyi çok iyi sağladı. Bu oyuncu dengesini sağlayınca, süre dengesini sağlayınca Fenerbahçe oyundaki sürekliliğini de devam ettirdi. Yani bu yoğun fikstürde taze kaldı yani Fenerbahçe. Mesela Kayserispor'a karşı özellikle ilk yarıdaki baskısı hiç öyle yoğun fikstürden çıkmış milli araya kadar bir kendimi atayım da sonra ne olacaksa olsun diyen bir takım gibi değildi yani. Gayet etkin ve baskılı oynadı Fenerbahçe. Çok adamla hücum etti. Talisca'nın 9 numara rolünde işte etrafına pasta attığı birçok aksiyon var. Ceza sahasına giren birçok oyuncu gördük. Kanat forvetlerini hem topu kullanırken hem de topsuz koşularda doğru değerlendirdi. Beklerini oyuna çok dahil etti bu kez. Semedo ve Levent'i. Yani rakibin de yapısına bakılınca Fenerbahçe'nin skor bulması gereken taraf burası. Mesela Avrupa maçlarına göre daha farklı olarak hemen skor bulması gereken bir maçtı. Bekleri daha merkezine destek verirken gördük. Hatta asist öncesi pas attı galiba Semedo Fred'e. Yani oralarda daha fazla gördük bekleri. İşte bu bahsettiğim oyunu oturttu konusu böyle. Oyun ritmi dediğin şey budur. Bazen Pilsen maçında olduğu gibi o biraz <laughs> kısarsın volümü. Yani fazla baskıya gerek yok. Fazla çok adamla hücuma gerek yok. Eksik gedik vermeyelim. Aktif dinlenme yaparak yani kazanırsak kazanırız gibi. Bazen işte o tempoyu arttırırsın, öndeki baskıyı arttırırsın, paslaşma hızını arttırırsın. Yeter ki o uyum olsun. Aynı oyuncular birbirine oynamaya alışsın ve oynamak istediğimiz oyun ne onu bilsin futbolcular. Onu biliyorlar. Fenerbahçe 4-3 oynuyor.
Yani mesela Talisca, Asensio aynı anda kullandığı zaman bile bu sistem değişmiyor. Birisi 8 oluyor, birisi 9 oluyor. Ya da Talisca bazen kenar forvet oluyor. Bir şey değişmiyor yani. Oyun formatı aynı. Sadece rakibe göre ya da Fenerbahçe'nin kendi durumuna göre biraz volümü değişiyor. Temponun seviyesi değişiyor. Topa sahip olup olmayacağı konusunda seviye değişiyor. Bunu maçına göre belirlersin zaten. Ve Fenerbahçe'de yani bu karma oyunları iyi oynadığını düşünüyorum. Yani topu rakibe bırakırken de kendisi giderken de bu kendisi topa sahip olurken de bu karma oyunları iyi oynamaya başladığını düşünüyorum. Bireysel performanslara gelelim. Evet, geldik bireysel performanslara. Bireysel performanslarda Alvarez'i biraz daha savunmacı olarak kabul edersek, yani savunmasına yakın oynayan bir 6 numara pozisyonunda aslında. Ön tarafa gidecek bütün oyuncular, işte Fred dahil olmak üzere, Asensio, Fred, Kerem, Nene, Talisca maça başlayan 11'de hücum tarafındaki her oyuncu gol ya da asist yaptı. Skora katkı verdi. Yani ön tarafta ciddi bir karşılık aldı Fenerbahçe bireysel performans olarak ama burada en önemsediğim şey Fenerbahçe'nin oyunu adına Nene'nin 2 gol atmış olması. Şu yüzden şimdi eğer bir takım Nene'ye 2 gol attırıyorsa takım olgusu bakımından, takım oyunu bakımından işi başka noktaya taşınmışsın demektir. Yani bu Nene işte yeteneksiz bir oyuncu anlamında söylemiyorum. Çünkü Nene'nin stili tempo, topsuz koşu, boş alanlara hareket et. Böyle bir oyuncudur. Boş alana hareket eden bir oyuncuyu değerlendirmek için takım oyununuzun iyi olması lazım. Kenarlara iyi deplase olmanız lazım. Merkeze topu zamanda çıkarmanız lazım ki o işe duracağı yeri iyi bilen, topsuz koşuyu iyi bilen oyuncuları gol fırsatı tanınsın. Şimdi Nene o gol fırsatını buldu, gol attı. Kerem Aktürkoğlu bir diğer kanat forvet o gol fırsatını buldu, golünü attı. Ama bu Fenerbahçe'nin bazen yerleşik bazen de geçişlerde savunmanın o dengesiz halini kullanan takım oyunu sayesinde oldu. O paslaşmaları sayesinde oldu. Doğru yerleşme sayesinde oldu. O nedenle ben Nene'nin 2 gol atmış olmasını umursuyorum. Yani kapakta skorer Nene yazıyor ama skorer Nene, yani buradaki güzel detay Nene'nin skor yapmaya başlamasından da ziyade Fenerbahçe'nin bu tip bir oyuncuyu golle buluşturabilmesi. Yani tam tersine örnek vereyim. İşlerin çok yolunda gitmeyen bir takım saysanız siz. Akan oyunda gol pozisyonu bulmakta sorun yaşarsınız. Talisca gider 30 metreden vurur. Asensio bir sihir yaratır. Duran top olur. Mesela bu işler yolunda değil ama bugün de kurtardık golleri olur sizin için. İşler yolundadır. Çok yani pozisyon buluyorsunuzdur. Yine bu tip ekstra goller atılabilir tabii ki ama ben sadece buna bakmak açısından söylüyorum. Sadece işte Talisca'nın uzaktan şutuna. Bir ara öyleydi Fenerbahçe. İşte geçen sezonki Beşiktaş derbisini hatırlayın. Kadıköy'de oynanan. Sadece Talisca uzaktan vuruyordu. Başka bir ya da top kalkıyordu işte. Kenar orta. Talisca uzaktan vur. Başka bir şey yok. Şimdi Nene'ye gol attıran akışkan bir oyun var. O nedenle ben bu Nene konusunu, Nene'nin gol atması konusunu bu şekilde değerlendirelim istiyorum. Sadece işte Nene için de değil. Dediğim gibi yani Talisca, Kerem, Asensio, Fred herkes skora katkı yaptı.
Burada bir diğer altını çizmek istediğim oyuncu Asensio. Asensio da tempo konusunda iş baş noktaya gidiyor. Yani Asensio zaten attığı golde gösterdi. Klas bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Attıracağı golleri de göreceğiz. Zaten çok klas bir oyuncu. Real Madrid oyuncusu yani aslında çıkışı belli zaten. Ki çok da önemsediğim bir transferde hatırlarsınız Fenerbahçe adına. Ama mesela bu maçta dakika 88'de Ederson'dan aldığı topu orta sahanın gerisinde şuta götürecek kadar top süren bir Asensio izledik. Ki fazla dinlenmedi yani her maç oynuyor. Gitgide ritmini yakalayan, daha da tempolu oynayan bir orta sahaya dönüştü Asensio. Acayip bir noktada. Yani Asensio her zaman kaleye yakın fark yaratacak bir oyuncu ama onu merkez orta saha gibi kullanıp bu denli efektif kullanmak işi daha başka noktaya taşır. Ben hep şunu söylerim çünkü. Yetenekli oyuncuları kaleden uzakta oynatabilmek büyük bir lüks. Yani bunu başarabiliyorsanız oyuncular size oyunun kaderini değiştirebilir. Yani kaleye yakınken tabii ki bütün yetenekli oyuncular fark yaratır ama kaleden biraz uzakta oyun kurma bölgesinde rakibin merkez orta sahasına karşılık da gelebiliyorsa tempo olarak bu oyuncular işi daha başka noktaya taşırlar. Yani yetenekli oyuncu orta sahada topla buluşursa takım kalitesini daha çok arttırıyor çünkü. Asensio da bunu çok iyi yapmaya başladı. Semedo da oyun kurulumunda çok ciddi kalite katkısı veriyor. Yani güvenilir ayak katkısı veriyor. Kerem de hücum tarafında en kendisini hissettirdiği, en Kerem gibi oynadığı maç oldu diyebiliriz. Gol asist yaptı. Efektif oyunu da gayet etkileyiciydi. Doğru zamanda dinlendirilmiş demek ki. Tedesco'nun o konuda da bildiği varmış. Avrupa maçında süre vermemişti. Dinlenmeye ihtiyacı varmış ve burada da karşılığını verdi. Önemli bir virajda 3 puan aldı çünkü Fenerbahçe. Onun haricinde Levent yani süre bulduğu dakikalarda bence gayet katkı veriyor. Sanki lig maçında da daha fazla tercih edilecek gibi. Daha çok Avrupa'da Brown, ligde Levent formülü gidecek gibi gözüküyor. Semedo hep kullanılıyor. Semedo devam ediyor. Onu da oyun içerisinde dinlen. Bazen işte oyundan erken alarak öyle bir dinlendirme seçeneğine gidiyor. Bazen de böyle yapar teknik direktörler. İşte Arsenal de bunu yapıyor. Ya 90 dakika oynat, diğer maçta başka bek oynat ya da başka orta saha oynat. Ya da bir oyuncu her maçta kullanmak istiyorsan 65-67'de çıkar gibi formül de uygulanabiliyor. Semedo biraz daha öyle kullanıyor sanki Tedesco. Talisca'yı da gayet kullanıyor. Burada 9'da kullandı. Bu takıma tam randımanlı bir şekilde dönmüş Jhon Duran'ın neler yapabileceğini hala merak ediyorum. Ve görmek de istiyorum. Muhtemelen derbi maçına kadar o ilk 11 ısındırılacaktır Jhon Duran. Bu oyuna daha uyacak bir 9 numara olduğunu düşünüyorum. Hem kendi pozisyonu yaratabilecek 9 olması bakımından hem fiziğini kullanacak bir 9 olması bakımından bu özellikle kanat forvetleri iyi değerlendirir. Asensio ve iki kanat forveti.
Fred'i de konuştuk zaten aslında, o bireysel performansını maç esnasında konuştuk. Hücumdaki etkinliğini özlemişiz Fenerbahçe adına ama geçişlerde aynı şey olmadı. Ama rotasyon dahil olması güzel. Yine yani Fred'in de. Sizin de o zaman bireysel performanslar konusunda yorumlarınızı merak ediyorum. Ve bu yorumlarınızı Günsan'la fişi çeken performans etiketiyle de iletebilirsiniz. Ve Günsan'dan güzel bir hediye kazanabilirsiniz ki bu güzel hediyeler dağıtmaya başladık. Sevgili sponsorumuzla birlikte Serbest 8 izleyicilerine böyle güzel bir jest yapmak istedi. Son haftalarda da düzenli bir şekilde hediye gönderimi oluyor. Ekibimiz yorumlar arasından, bu hashtagli yorumlar arasından birisini seçip cevap verecek. Yani hangi adresinizi göndereceğiniz konusuna dair. Sizi de işte o bireysel performans konusunda öne çıkarttığınız oyuncu, fiş çeken oyuncu yorumunuzu bekliyorum. Ben kimi desem, Nene mi Asensio mu? Çok oyuncu var. Nene diyeyim ya, 2 gol attı sonuçta. Nene diyelim. Bence Nene ama burada başka seçenekler de var. Bu kısımda size kalsın artık. Bekliyorum yorumlarınızı. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.